Herkese merhaba. Bugün Adana Merkez Park'ta Xperia X Z'nin incelemesini gerçekleştireceğiz.
Adana Merkez Park'tayız. Bugün Adana'da çok güzel bir yerdeyiz.
Güzel bir yerdeyiz.
Ve Sony Xperia X Z'nin kutu açılışını yapmıyoruz. Ben hep bunu söylüyorum bak. Devam.
Kutu açılışı incelemesini yapıyoruz.
İncele, inceliyoruz biz bunu.
Xperia X Z'yi, evet.
Ben bunu kullandım.
Bırak moderatörlüğü ben yapayım bu videoda.
<laughs> Evet, sen yap bugün.
Artık bugün formunda değilsin sen.
Hiç değilim ben bugün. Devam.
Xperia X Z telefon ne dedik? Amiral gemisi dedik bunun için.
Amiral gemisi bu telefon. Ee, Sony'nin en iyi telefonu şu anda bu ve bununla piyasada var olmaya çalışıyor ve gerçekten bir prestij telefonu olduğunu söyleyebiliriz bence.
Evet. Biraz risk almış mı acaba? Ekranı küçük tutarak biraz. Sanki yani hani amiral gemileri için biraz daha büyük yapıyorlar ya.
Yo. Ya ekranı her... Şimdi bu telefonun ekranı beş nokta on beş inç.
Bunda zaten biraz orta seviye izlenimi veriyor gibi.
Çok büyük ekran değil.
Hani satış pazarlama açısından.
Ha, olabilirdi belki. Belki bir tık üst büyük modeli olabilirdi.
Yani
Kompağı var çünkü bunun küçüğü var. Büyüğü belki de olabilirdi.
ya şu açıdan diyorum, insan hani görünce amiral gemisi olması için biraz büyük bekliyor. Yani pazarlama açısından diyorum.
Ha, olabilirdi.
Başka bir sorun yok.
Doğru bak, evet, o belki olabilir.
Hani mesela adam gidiyor teknoloji mağazasına bakıyor. İşte küçük olduğu için yani doğru, küçük ekran da gene kompaktlık sağlıyor.
Ama hedef kitle de önemli burada.
Onu da kesinlikle söyleyebiliriz.
Tabii canım, bazıları küçük ekranı çok fazla seviyor ki sen de eskiden öyleydin.
Tasarım tarafından başlayalım.
Şimdi beş nokta on beş inçlik bir ekranı var bu telefonun zaten. Yiğit de oradan girdi direktmen.
Boyutu küçük biraz.
Ee, aynen.
Yani amiral gemileri arasında
iki sene öncesine göre büyük bir ekran diyebiliriz ama günümüz için küçük kala diyebileceğimiz bir ekran var.
yani ben görür görmez küçük olduğunu fark ettim yani diğer amiral gemilerine göre.
Aynen.
Mesela elimizde V yirmi var, o da beş nokta
Simetrik bir tasarımı var zaten telefonun hem önünde hem altta ve çerçevesi, ne, yanlış mı söyledim?
simetrik. Yo evet, evet simetrik tasarım.
Ee, çerçevesi seramik. Ee, arkası ise alüminyum tarzı bir metalimsi bir şey var burada böyle.
Ya metal hissi vermiyor ama kaliteli hissi veriyor.
Aynen, kalitelisi net veriyor abi. Ve bu telefon, şunu söyleyebiliriz arkadaşlar, ele, ele iyi oturuyor. Biraz batıyor şurası maalesef. Bu telefonun bir eksi yanı.
Yani dediğim gibi ben simetriyi seviyorum ama alt tarafı,
Evet, yani altı bir tık daha farklı olabilirdi bu telefonun.
hani ne açıdan söylüyorum bunu? Biraz çerçeveleri büyük olmuş. Alt tarafı kesseler güzel olur. Yani ben simetri hastası olduğumu düşündüğüm bir insan olarak bile aslında hani orayı çok gerekli bulmadım. Biraz fazla büyütüyor telefonu. Orada küçük olsa cidden kompakt bir telefon olacak ekran boyutuna göre.
Aynen, tam kompakt olacak. Ama ona aynen öyle.
Çerçeveleri biraz kalın kalmış.
Ama o da şunu katmış. Bir tık daha prestijli durabildiğini söyleyebilirim. O simetri sayesinde ve elde çok iyi duran ve abi ben buradayım diyen bir telefon ya.
Yani aynen o simetrinin de katkıları var. Tabii doğru.
Ya hissi çok iyi bu telefonun. Bir amiral gemisi olarak. Type-C var tabii ki, artık olması gerektiği gibi. İki taraflı takabiliyorsunuz.
Type-C.
Ee, iPhone'larda olduğu gibi tersi önü yok bu telefonun. İçerisinde Snapdragon sekiz yüz yirmi var. Sen tasarıma ne diyorsun bu arada? Biz onu şey yapmadık. Hızlı gidiyorum ben.
Tasarımı
Allah.
Ne diyorsun tasarıma?
Tasarım güzel, hoş. Ee, dediğim gibi çerçeveleri biraz kalın geldi bana. Genel olarak güzel olduğunu söyleyebilirim. Ee, biraz kenarlarına hafif kavis vermişler. Biraz telefona ufak bir tasarımsal güzellik katıyor baktığın zaman.
Aynen, orada çok küçük bir kavis var ama hoş durabiliyor duruyor aslında.
Küçük bir detay olarak güzel.
Aynen.
Ee, arka tarafı malzeme olarak güzel, çerçevesi seramik, onu da söyleyelim bu arada. Şöyle söyleyeyim. Metal hissi pek vermese de kaliteli solun kesinlikle böyle ağır bir telefon oturuyor böyle ve
Net veriyor. Peki bunu masaya koyun abi, ben buradayım diyor mu sence? Hani değil mi?
diyor. Yani özellikle yüzüstü koyduğumda şu kenarlarındaki e, kavis sayesinde
Ya C E O'lar arasında toplantı yapıyorsun abi. Al koy bunu, tamam yani.
kavis kavis kavisi gerçekten kavisi gerçekten hoş, evet.
O, o düzey yani.
Kavisi güzel, küçük bir detay olarak vermişler.
Aynen, çok hoş. Ben hoş. Şimdi telefon üst düzey bir telefon dedik. Zaten performansı da üst düzey tabii ki. İçinde Snapdragon sekiz yüz yirmi var.
Snapdragon sekiz yüz yirmi
Şu an piyasada yaygın olarak alabileceğiniz en hızlı işlemci var. Ee, ekranı da çok kaliteli bir ekran ve o ekranı Adreno'nun e, beş yüz otuz olması lazım.
Full H D
Altta yazıyordur yani, çıkartırız oradan.
beş yüz elli de olabilir.
Hatta orada yazarız zaten, biz açıklamada da veririz özelliklerini.
Neyse, yazar orada.
Bütün oyunları çok rahatlıkla oynayabiliyorsunuz ve işlemcisi çok güçlü.
Full H D olmasının Full H D olmasının avantajlarını yaşıyor.
dört çekirdekli. Aynen, bir yandan da onun avantajı var. E, dört çekirdekli bir işlemcisi var ve çok yüksek hızlarda çalışan bir işlemci.
Evet.
iki nokta on beş gigahertz olması lazım. E, çalışma frekansının. Bütün günlük işlerinizi fazlasıyla iyi yapabiliyor. Zaten saf bir arayüz var. Sony'nin o klasikleşmiş bir saf arayüzü var bu telefonda. Hiçbir uygulamada sorun çıkartmıyor. Hiçbir oyunda da sorun çıkartmıyor. Yani ne yapsın ki zaten abi?
Optimizasyonu güzel diyorsun.
Sony'de her zaman optimizasyon iyi. Ben sen de kullandığın çok Sony optimizasyon sorunu çok yoktu yani.
Yani.
Her çoğu zaman iyidir Sony'nin optimizasyonları. Bu telefonda da öyle.
Güzel, evet. Bunda bir sıkıntı görmedim. Kullandım kısa zamanda.
Android e, yedi nokta sıfır var şu an bu telefonda. yedi sıfır değil mi ya? Baksana bir.
Nugget.
yedi sıfır olma, yedi sıfır var bu telefonda şu an, yanlışım yoksa.
Tasarımsal olarak bu arada şeyi de şu klasik tuşlar gene yok her zamanki.
Ne? Aa evet, bu Sony'nin o yuvarlak tuşu vardır biliyorsunuz.
Yeni yeni
Bu orada yok. Bu parmak izi okuyucuyu koymuşlar.
ya o tuş efsaneydi bence, onu kaldırmamaları bile.
Ben onu görünce ilk değişikliği parmak izi olduğunu anlamadım zaten. Abi ne yaptı dedim. Nasıl böyle bir hata yaparsınız dedim. Sonra öğrendim ki o parmak izi.
X Z beşte de öyleydi. Yani o Z beşte ama gerçekten çok hoş bir detaydı o düğme.
Z beşte başladı zaten. Aynen, çok hoştu. Şimdi de bunu bu şekilde yapmışlar. Bakalım neymiş abi.
Telefon hakkında.
altı ile geliyor ama evet altı ile geliyor. yedi alacak o zaman.
Açmıyor.
Ben onu o zaman şuradan hatırlıyorum.
Alır mutlaka ama mutlaka alır.
yedini yedi alacağının kesinleştiğiyle alakalı bir haber gördüm herhalde. Yazıyor, yazmışımdır oradandır.
Mutlaka alır zaten. Amiral gemisi olur. Alacak.
Aynen öyle. Ekranı çok kaliteli abi bu telefonun. Full H D ekran, I P S zaten ve hani yüz, yüz doksan, yüz seksen dokuz, yüz, yüz doksan, yüz seksen dokuz
beş nokta on beş inç.
Yüz, yüz doksan, yüz seksen dokuz derece falan görüş açısı denir.
derece falan görüş açısı denir.
Ya harbiden o kadar iyi bir görüş açısı.
yüz yetmiş dokuz.
İşte hani. Aa evet.
<laughs>
<laughs> Açısı çok iyi ve parlaklığı da güneş ışığında rahatlıkla görülebilen bir parlaklık.
Aynen, şu an güneş hafif bulutlu ama bayağı gözüküyor ya.
Daha iyi olabilir aslında ama aynen.
Ya bence sıkıntıya yaratmaz yani.
Yok yok, sıkıntı yaratmaz canım, kesinlikle sıkıntı yaratmaz.
Güzel. Ya ben hala şey çok hoşuma gidiyor.
Ne?
Şu kenardaki kavisler gerçekten her baktığımda orayı görüyorum. Küçük kavisler gerçekten çok güzel olmuş.
Diyorsun. Bunu ayna diye kullanıyorlar bu telefonu. Bütün Sony'leri daha doğrusu. <laughs> Bizim Ahmet Bizim Ahmet bizim benim Sony'yi alıyordu abi.
<laughs> Cam gibi telefon derler ya.
Ali versene diyordu, telefonu veriyordum. Bakıyordu böyle aynadan kendisine. Geri koyuyordu falan. O ekran tarafı o şekilde.
Ekran tarafı bu şekilde. İşlemci kısmı iyi dedik.
İşlemci de çok iyi zaten.
Grafik olarak oyunların hepsini rahatlıkla kaldırıyor.
Fazla fazla canım. Orada hiçbir sıkıntı yok.
Yani sekiz yüz yirmi ile Full H D olmasının avantajını çok ciddi bir şekilde yaşıyor.
iki K olsa da sorun yaşamazdınız.
Aynen. Günlük kullanımda hiçbir sıkıntı yaratmıyor.
Ee, sonra aynen kamera.
Ee, kamerası, kamera, ön kamerası on üç megapiksel.
on üç megapiksel. Arkada yirmi üç megapiksel.
Evet.
Geniş açı değil, normal açılar ama hani seksen beş derece yanlışım yoksa. Geniş açısı var. Ee, ya aç.
dört K çekebiliyor.
Evet, dört K çekebiliyor arka kamera. Ön kamera dört K çekemiyor. Ee, dört K otuz Full H D'de altmış F P S çekebiliyor.
dört K otuz F P S. Full H D'de altmış F P S çekebiliyor. Evet.
Kamerası gerçekten üst düzey ve çok iyi bir kamera. Hiçbir şekilde bir kameranın bir sıkıntısı yok.
Bu niye böyle oluyor bu arada?
Parmak izini okuyor abi. Ve, ve tut mesela.
Ha.
Bak. Getir.
Ben de acaba hmm.
Açtı mesela direkt. O, o yüzden hani burada okuyor ya.
Kayıyor. Ben de ne oluyor diyorum.
İşte o yüzden o bir şey dokunduğunda bakmaya, bakmaya çalışıyor.
Evet.
Ne diyordu? Kamera. Ee, üst seviye bütün kameralarla yarışabilir ve denk bir şeyi var.
Yarışır. Denk.
Net yani. yirmi üç megapiksel.
Bazı konularda üstüne de çıkıyor yani.
Evet evet. Ark
V yirmi ile kapışıyorlar bayağı. Test ettik az önce.
Evet ya, V yirminin
Bazı yerde V yirmi geçiyor, bazı yerde bu önde.
aynen. Bu, bu videoyu V yirmi ile çekiyoruz bu arada.
Genel olarak ikisinde kamerası genel olarak ikisinde kamerası çok güzel ama gerçekten çok güzel.
Aa, net çok iyi kameralar. Hiçbir şekilde bu kameralardan mutsuz olmazsınız.
Güzel kamera.
Ee, lazer odaklama var. Çok hızlı odak yapabiliyor.
Hı hı.
Şurada bir tane daha beyaz bir şey. Bunun ne olduğunu bilmiyorum abi. Yazarım hani.
Lazer odak var şurada üst tarafta. Altta da L E D var.
Üstte iki tane şey var. Onlar lazer.
O acaba L E D mi diyeceğim?
Bu L E D flash.
Değil mi?
Yok abi, öyle L E D olmaz ya.
Çift tonlu L E D gibi sanki.
Büyük ihtimalle o renk tonunu algılamak için olan bir sensör.
Olabilir. Olabilir. İnfrared portu yok bu arada, onu da söyleyeyim.
Evet, infrared portu yok.
Arada.
Yani uzaktan kumanda olarak kullanamıyorsunuz. Bazı telefonlarda kullanılabiliyor, o özellik var.
Yani.
Ee, kamerası çok iyi dedik. Ya kamerada şöyle bir şey canımı sıktı benim. Şimdi normalde bir telefonun dört K çekimini nasıl ayarlarsın abi? Ayarlara girersin. Full H D'lerini dört K'yı seçersin U H D.
Çözünürlük değiştirme şeklinde.
Aynen öyle işi bitirirsin. Burada öyle değil. Sony'nin bu uygulamaları kameranın içine eklenen bir uygulama kısmı vardır. Eklenti kısmı. Onun içine dört K'yı eklemişler. Onun dışına göremiyorsun. Ve onu açtığında da doğrudan seni bu uyarı karşılıyor. Ya o olmaması gereken bir şeydi bence. Ee, otomatik yapabilirdi o işi.
Ama sıkıntı çıkarmıyor değil mi?
Çok sıkıntı yapmıyor ya. Yok.
Isınma problemi kapanmıyor da.
Ya hava soğuk zaten.
<clears throat> Hava soğuk.
İstanbul'da ben bunu test ettim. İstanbul'da bir sorun yaşadım <laughs> yok ya.
Adana'da deneyelim istersen. <laughs> Burada kapa.
Yok o. Gerçi burada da hava sıcak sayılmaz. Şu an on derece civarı belki hava da yani.
Yani.
Bulutlu.
Güneşli bir hafiften de ilkbahardan kalma bir hava.
Yani Adana'da çok kar, kara kış yaşarım zaten.
Bulutlu. Yani bu Adana'nın kışı, yani ben genel Türkiye geneli için söylemiştim.
Yani. Aynen.
Çok yaşa. <laughs> Hep beraber. Şimdi abi neye değindik? Ee, kameraya değindik. Kamerada değineceğim bir şey var mı? Ters ışığı çok güzel hallediyor.
Ters ışığı, evet.
H D R'si güzel bu telefonun.
Ters ışığı, evet, çok yani profesyonelce halletti orada.
Aynen yani.
Bayıldım yani.
Peki artı bir soru. Ofis, e, bunu in-, diyelim ki lansmana gittik ya da ofise telefon geldi. Bu telefonu sen kutu açılımı için ya da lansmanda video atmak için kullanır mısın?
Çek, çekim için mi? Şu anda evet.
Evet, bunu çekiyorsun abi, doğrudan kanala yüklüyorsun.
Kullanırım kullanırım. Net bir şekilde kullanırım yani. Görüntü kalitesi olarak gayet yeterli.
Hı hı.
Yani hiç sırıtmaz. Yani bir, bir herhangi bir kullanılır kullanılır.
Süper. Ben, bence de kullanılır bu arada.
Hiçbir sorun çıkarmaz.
Kullanacağım.
<laughs> D S L R'ları atmaz diyeceğim. D S L R'ın işi öyle değil şimdi.
Ya onun işi çok ayrı, bu ayrı.
Kıyas yapmak doğru değil şimdi.
Aynen, o kıyas doğru olmaz.
Kıyas doğru değil.
Yani D S L R ezer geçer yani bir akşam çekelim de.
Tabii canım, video konusunda D S L R'ları geçerler.
Aynen öyle. Şimdi ne de ses abi, stereo hoparlör var.
Çoğunu.
Bak hem önde hem arkada, hem önde hem arkada, bak alışmışım. Hem önde hem arkada, arka demeye. Şşş, hem altta hem üstte iki adet hoparlörü var.
Hem altta hem üstte. <laughs>
Ee, ahize ve mikrofon gibi olanlar da aslında şey.
Bu arada e, bunu telefonda konuştum ya ben.
Hı.
Sesi çok güzel daha iyi telefon görüşmesi. Sesi böyle resmen çok berrak geliyordu.
Aynen öyle abi. Çok kaliteli, çok iyi bir ses verme şeyi var.
Çok telefon görüşmesi çok, yani o kadar akıllı özelliklerinden bahsediyoruz, bir de telefon özelliğinden bahsedelim dedim arada.
Evet yani iyi, iyi konuşabiliyorsun.
<laughs> Çok çok güzel.
Sıkıntı yok yani orada.
Yani sesim de güzel gidiyor muydu? Geliyordu. Sesim de güzel gidiyordu.
Ben de bir sorun yaşadım bu arada o bir haftalık kullanımda.
Çok net yani.
Çok berbat. Zaten Voice over L T E'yi desteklediği için karşı telefonda destekliyorsa ki burada destekliyordu.
Özellikle benim kulağım telefondan geçince öyle oldu.
Çok daha net alabiliyorsunuz o H D sesle birlikte.
Evet. Evet.
Bu telefon onu çok iyi destekleyebiliyor. Ses yüksekliği güzel. Şöyle bir şey dikkatimi çekti abi. Bu özel ses için de özelleştirilmiş bir telefon zaten. Özel şeyler var, ayarlar var. Ee, sadece yazılımsal olmayan, e, menüsünde. Ee, stereo etkisini iyi verebiliyor.
Evet, o şey de çok iyi yapıyor. Benim telefonum Desire de çok iyi yapıyor.
Aynen, Desire'da mesela boom sound var.
Mesela yan tutuyorum telefonu ve gerçekten hani kulaklıkla dinliyormuş gibi sağ ve solu ay ayrıştırarak veriyor.
Evet evet.
Çok güzeldi o.
Ama mesela Desire'ın şu var. E, Desire'da arkasını çevirdiğinde ses çok gitmiyor. Yine az çok çevresel duyabiliyorsun.
O hoparlörün ilk başta ben bulamadım zaten.
Bu, evet, bulunmuyor onun hoparlörü.
Bulunmuyor.
Bunda öyle değil abi. Atıyorum şurada dinliyorsun ya.
Evet, belli oluyor.
Şöyle kendini dinliyorsun. Şöyle çeviriyorsun abi. Seste bir değişim oluyor.
Son olarak pil kısmından bahsedelim.
Ee, dur başka bir şey kaldı mı? Aynen, pile değinebiliriz artık. Ee, pil kısmı bir günü çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir günü çıkartıyorsa.
Sonra iki gün diyor ama aktif kullanımla ki aktif kullanıyorum ben. Ben iki günü yakalayamadım bu telefonda.
Aktif, aktif kullanımda iki günü çıkaran telefon zaten hani ya şeyler hariç bu hani bu dört bin Asus Zenfone Max falan onlar hariç biraz zor yani.
Biraz zor ya. Ha.
İki günü yani onlar hariç zor biraz.
Aynen, Lenovo'nun bir beş binlik falan var. Onlar hariç bir tık zor. Evet.
İki, iki günü çıkarması.
Pil ömrü iki sene öncesine göre, geçen seneye göre bile çok iyileşti.
Önemli olan bana göre telefonu bir günü rahat rahat çıkarabiliyor mu, bu önemli.
Evet abi, bazı telefonlar çıkartamıyordu aynen.
Çıkarıyorsa, çıkarıyor mu?
Çıkarıyor, çıkarıyor.
Çıkarıyorsa sıkıntı yok.
Çıkartabiliyor. Bazı telefonlar çıkartamıyordu. Hatta iki seri üst üste çıkartamayan olmuştu amiral gemisi.
Evet.
Burada öyle bir sıkıntı yok. Bu iyi. Şimdi telefonun eksileri.
Ee, nasıl bir eksisi var telefonun?
Öncelikle bence tasarımda o köşeler, çerçevenin büyüklüğü. Bence ilk bunu eksi görüyorum. Eksi olarak.
Ben de aynı şekilde onu eksi görüyorum. Onun dışında gördüğüm bir eksi, hızlı şarj yok abi bu telefonda.
Ben başka bir
Donanımsal olarak var.
özellik yok değil. Yanlış anlaşılmasın.
Hayır, donanımsal destekliyor.
Destekliyor ama içinden çıkan şarj aleti desteklemiyor.
Evet.
Ekstra şarj aleti alacaksınız.
Kutusundan, kutusu da burada zaten telefonun e, hızlı şarj adaptörü çıkmıyor.
Evet.
iki amperlik mi bir yetmiş beş mi öyle bir adaptör çıkıyor.
Gene o da idare eder ya iki amper.
Abi idare etmesi önemli değil. Bütün rakipleri hızlı şarja geçmişken yok, büyük değil.
Bunun pili de çok büyük değildir.
iki bin altı yüz üç bin arası bir şey bunun.
Tamam. Şarj...
iki bin dokuz yüz dolar. Ee, bütün rakipleri hızlı şarjdayken bunun da hızlı şarj olması lazım.
Ki şöyle de bir sorun var aslında. Şöyle de bir sorun var. Ee, hızlı şarj çok yayıldı telefonlar arasında ve hızlı şarj adaptörleri kutudan çıkmazsa gerçekten maliyetli olabiliyorlar. Yani pahalı.
Baya mali. Ben kaça almıştım?
Yani seksen liraya, ya ben kırk liraya aldım mesela. L G'nin bir tane vardı.
Ben altmışa mı ne aldım?
Onu aldım.
altmış altmış beş aldım. T-Tech'ini aldım ben.
Aha. L G'ninkini ben almıştım. kırk elli civarıydı.
İyi almışım ben.
İyi aldım. Sonra Samsung'un var ama daha pahalı.
Samsung özel teknoloji kullanıyor zaten.
seksen doksan. Evet, Samsung'larla uyumlu değil bu arada, onu da söyleyelim.
Aynen. Ama onun dışında Quick Charge de teknolojisi bunlarınki.
İşlemcileri farklı olduğu için Quick Charge bu Qualcomm'un teknolojisi.
Aynen, Qualcomm'unki. Orada sıkıntı çıkmıyor. Bir de şöyle bir şey var.
Sıkıntı çıkmaz.
İki tane farklı Quick Charge destekli.
Ben L G mesela H T C'yi şarj ediyorum. L G'de.
Aynen ve H T C'de ne diyor abi? Taktığın zaman hızlı şarj oluyor diye gösteriyor.
Aynen.
Bu telefon göstermiyor.
Hızlı şarj diye göstermiyor bende.
Gösteriyor.
Göstermiyor.
Allah Allah.
Quick Charge'ı göstermiyor. Sadece telefonun hani hızlı adaptörle yavaş adaptörü ay- ayırıyor ama Quick Charge'lı hızlı adaptörü ayırmıyor.
Allah Allah. Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Yani mesela ya belki daha ileri versiyonlarında vardır, benimkinde yok. Yani Desire için yok olduğunu söyleyebilirim.
Hmm.
Şunu, sadece şunu ayırıyor.
Bu telefonda da o yok bu arada.
Olabilir.
Ama kötü bir şey bence. Yani niye yok abi? Hızlı şarj ediyorsan bunu söyle bana. Ki yani Android'in işi çok basit bir şey. Yani bunlara dikkat edilmesi lazım bence.
Evet.
Üçüncü eksik Sony'nin kronik sorunu. Sim kartı çıkartınca telefon niye yeniden başlıyor?
Nedir?
Bu telefona özgü bir sorun değil.
Ha.
Genel ya teknik açıdan bunun bir nedeni yok arkadaşlar. Ve Sony'nin aldığı bir karar.
Ben Desire'da çıkarıp çıkarıp takıyorum.
Evet abi, bütün telefonlarda öyle.
Ancak sürekli ondan örnek verdim ama ben aylardır kullandığım için.
E öyle, L G V yirmi de öyle ve bu
Ama L G V yirmi öyle değil.
Yo öyle. Ha, batarya batarya çıkması durumu var.
L G V yirmide bataryayı çıkarman gerekiyor. Mecburen batarya çıkacağı için.
Doğru, batarya çıkma durumu var. Bu telefona özgü bir şey değil. Sony'nin genel bir eleştiri olarak olumsuz bir eleştirimizdir.
Yani.
Ama çok iyi bir telefon.
Telefon ama genel olarak güzel. Fiyat, fiyatlandırması nasıl?
Ya fiyatını bilmiyorum ya.
Yani fiyatı değişir ya.
iki bin üç yüz civarı mı ne, öyle bir şeydi ya.
Onun için bahsetmek de yani çok doğru değil.
Bir de dolar kuru çok değiştiği için hani iPhone'a dün bir zam gelmiş.
Aynen.
Yani aman Allah.
Çok fiyattan bahsetmek doğru değil ama genel olarak fiyat olarak e, daha uygun diyebiliriz.
Bazı rakiplerinden daha ucuz. Ee, aynen V yirmiden mesela daha ucuz.
Muhtemelen daha küçük bir seksen olmasının avantajlarıyla biraz maliyetten kısmışlardır.
Tabii onun da avantajları var.
Onu kullanmışlardır.
Şimdi olumlu eleştiri olarak performans, prestij, net prestij telefonu bu. Ee, kamerasını olumlu olarak ben net söyleyebilirim.
Genel olarak evet. Telefonu ben beğendim oldukça. Yani kompakt, telefonum iyi olsun, ekran çok küçük olmasın ama daha kompakt olsun diyenler için tavsiye edebiliriz.
Sesi iyi.
Rahatlıkla tavsiye edebileceğimiz bir telefon. Her yönüyle gerçekten sıkıntı yok.
Aynen. Biz, bize gelen basın örneğinde bu arada kulaklık çıkmadı ama bizimki basın örneği. Zaten demo only falan yazıyor bizde. Yani satılan bir telefon da değil. Hatta şarj cihazı bile bizimki sıkıntılı.
Evet.
Amerika'dan, Amerikan şarj cihazı.
Satılamaz yazıyor bazen.
Sizinkinde geliyor mu bilmiyoruz.
Otomatik.
Ee,
Onun hakkında fikrimiz yok.
Aynen, onun hakkında herhangi bir fikrimiz yok ama <laughs> evet, basın hiç kimsenin fikri olduğunu zannetmiyorum.
Yani basının da genel olarak fikri olduğunu düşünmüyorum. Herkesin. Ona artık nereden görecekler? Yabancı sitelerden bulabilirler.
Ya yazanlar varsa alanlar alttan yazabilir.
Yani.
E, artı şu, Sony üst düzey telefonlarında iş görür kulaklıklar veriyor.
Aynen, yorumlara yazın.
Kötü kulaklık vermiyor.
Aynen, tabii tabii.
O zaman tamam mıdır abi? Diyeceğim bir şey yok herhalde.
Tamam, telefon genel olarak
on beş on altı dakikada olmuş, yani on beş dakikalık bir inceleme oldu ortalama.
on beş dakikalık bir video oldu.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi de bekliyoruz.
Aynen öyle, yorumla çekinmeyin, yazın.
Bay bay.